Neşeli ve coşkulu bir düğün sırasında, sahneye aniden streç filme sarılmış bir ceset getirildi. Cesedin üzerinde ise kocaman, Wingshan yazısı vardı. Yeni gelin bunu görür görmez bir anda soğuk terlere boğuldu. Çünkü bir ay önce, onlar, Wingshan adındaki bir kamp alanında bir kadını öldürmüşlerdi. Ve düğün salonunda ortaya çıkan bu ceset, o cinayete karışan kişilerden biriydi. Bu sahne karşısında herkes korkudan panikle kaçıştı. Ama içlerinden bir adam, hiçbir şey olmamış gibi sakin sakin kırmızı şarabını içmeye devam etti. Aslında o adam, gizlenen asıl katildi. Gerçekte bu adam, öldürülen kızın sevgilisiydi. O gün, Wingshan kamp alanında sevgilisine evlenme teklif etmeye hazırlanmıştı. Ama çadırın içinde sevgilisini bulamadı. Uzun süre aradıktan sonra otel koridorunda neşeli bir grup insanla karşılaştı. Başta onların da kampçı olduğunu sandı. Ki odaya girip sevgilisinin soğumuş bedenini görene kadar. O an her şeyi anladı. Az önce karşılaştığı o insanlar, kız arkadaşını öldüren katillerdi. Adam bu acıya dayanamadı, ruhsal çöküş yaşadı ve sonunda akıl hastanesine kapatıldı. Ama beklenmedik bir şekilde, o katiller hiçbir ceza almadı, ellerini kollarını sallayarak hayatlarına devam ettiler. Bu haberi duyan adam deliye döndü, hemen dışarı çıkıp onları parça parça etmek istiyordu. Ama hastaneden çıkması kolay değildi. Bu yüzden, kurtulmak için doktorun her testine sakinlikle cevap verdi. Doktor sevgilisinin ölümünden bahsettiğinde bile soğukkanlılıkla, ölen geri gelmez, ruhu huzur bulsun diyebiliyordu. Sonunda adam taburcu edildi. Herkes onun iyileştiğini sandı ama aslında bir katil dışarı salınmıştı. Hastaneden çıktıktan sonra yaptığı ilk şey, sevgilisinin intikamını almak oldu. Ve böylece katillerden biri, bir düğün sahnesinde tavandan asılı halde bulundu. Ama ne yazık ki o canavar ölmemişti, karısı tarafından hastaneye yetiştirildi. Fakat kimse bilmiyordu ki, bu aslında onun ölümünü hızlandırmıştı. Çünkü o hastanede çalışan doktor, tam da bu adamı öldürmek isteyen kişiydi. Ve şimdi intikam vakti gelmişti.